Evet sevgili bilinçli yaratıklar, bugünkü videomuzun sponsoru portakal. C vitamini için çok önemli. Ben günde 2-3 tane portakal yerim. Kabuğu ile birlikte yerim. Çünkü kabuğu çok kıymetli. Bütün mineraller ve vitaminler orada. Ayrıca organik olsun diye yıkamam da. <laughs> Böyle bir espriyle başlamayı tercih ettim. Çünkü artık gelenek haline geldi biliyorsunuz. Yıl sonunda bir sonraki yılın tahminleri yapılır. Bunlar genelde Ocak 15 gibi çöpe atılır ama işte yani mesleğimiz bu, yapmak zorundayız. Ben de bugün Türkiye ekonomisi hakkında 2021 yorumlarımı naçizane değerli izleyici kitleme armağan edeceğim. Bunu arşivleyin bir şekilde videonuzda, şeyinizde, bilgisayarınızda nasıl yapıyorsanız. Sonra 15 Ocak'tan itibaren keser keser sosyal medyada yayınlar. Benimle alay edersiniz. Sevgili arkadaşlar, çok kısa bir açılış. Niye tahminlerimiz tutmuyor? Sebebi de çok basit. Gelecek önceden yazılmış bir şey değil. Kuantum, Çin'deki bir kelebeğin <laughs> kanat çırpması Londra'da büyük bir kar fırtınası başlatır. Biliyorsunuz işte Kelebek Etkisi filminde görmüşsünüzdür. Bu her şey için geçerli. Kontrol edemeyeceğimiz çok değişken var. Özellikle ekonomi konuştuğumuz zaman mesela siyaset boyutundaki gelişmeleri takip edemiyoruz. Tabii Covid bir kara kuğu, onları bir kenara bırakıyorum. Onları zaten kimse tahmin edemez ama Covid olmasa da tahminlerimiz tutmuyor. İkincisi, insanoğlunun davranışlarını modellemeyi beceremiyoruz. İnsan kızının da. Hangisi daha zor sorusuna kesince o topa hiç girmeyeceğim. O topa hiç girmeyeceğim. Çünkü kadın seyircilerimin sayısını arttırmak istiyorum. İnsanlar bazen tamamen geleceğe yönelik çok makul beklentilerle hareket ediyorlar. Bazen geçmişten kalan tecrübelerin etkisiyle hareket ediyorlar. Dolayısıyla değişime tepki veremiyorlar. Bunlardan hangisi daha doğru? Şartlara göre değişiyor. Bilmek imkansız. Niye önemli diyeceksiniz? Şu açıdan önemli. Mesela para politikası konuşuyorsak, para politikası biliyorsunuz geleneksel olarak faizlerin arttırılması, indirilmesiyle icra ediliyor. Ama bir şey daha var. Faizler kadar Merkez Bankası'na güvenin de önemi var. Eğer halk, ekonomik aktörler Merkez Bankası'na güveniyorsa çok daha düşük bir faiz arttırımıyla hedef olan enflasyonu düşürmeyi becerebiliyorsunuz. Yok, insanlar Merkez Bankası'na veya ekonomi yönetimine güvenmiyorlarsa o zaman enflasyonu düşürmek için abartılı ölçüde faiz arttırımı yapmanız gerekiyor. Bakın nasıl ustaca bir geçiş yaptım. Birden böyle beklentilerden para politikasına.
Ve gelelim 2021 Türkiye'sine. Önce siyasi varsayımlarımı söyleyeyim. Bir, ben şahsen 2021'de erken seçim bekliyorum. Şu anda hükümetin itibarı gittikçe düştüğü gibi Türkiye'de yönetilemez hale geliyor. Halkın iki büyük sorunu var. Birincisi tabii ki işsizlik ve ekonomik stres. İkincisi salgınla başa çıkılamaması. Bunlar kış aylarında daha kötüye gidecek ve ben AKP ve Sayın Erdoğan'ın oylarının ineceğini düşünüyorum. Dolayısıyla yılın ilk yarısının ortalarında bir erken seçim bekliyorum. İkincisi, Türkiye'nin içine girdiği ekonomik darboğazdan IMF fonları olmadan çıkamayacağımızı düşünüyorum. Ve yılın ikinci yarısında da IMF'nin gelmesini bekliyorum. Bunu ya Sayın Erdoğan kendi arzusu ve iradesiyle yapar veyahut da seçimden galip çıkacak olan hükümet yapar. Bütün bunları içine entegre eden bir analiz yapmaya çalıştım ve bunlar en olası senaryolar. Dediğim gibi yani hepsinin doğru çıkmasını beklemiyorum ama size bir fikir vermek niyetindeyim. İyi haberler de var, kötü haberler de var. İyi haberlerden başlayalım istiyorsanız. Bir, cari açık, yani ödemeler dengesi, işte dış açık gibi bir sorunumuz olmayacak. Gelecek sene cari açık milli gelirin %1'ini geçmez. Sebebi de çok basit, büyüyemeyeceğiz. Biz cari açığı büyüdüğümüz zaman üretiyoruz. Çünkü ürettiğimiz her şeyde ithal mallarının payı var. Bazılarında %50, %60 payı var. Eğer içeride üretemiyorsanız ve tüketemiyorsanız tabii o zaman cari açık da vermiyorsunuz. Bu kur açısından önemli. Açıkçası cari açık yüzünden Türk lirası değer kaybetmez. Hele bu faiz artırımından sonra bence Türk lirası belli bir istikrara kavuştu. Enflasyon kadar değer kaybeder en fazla. Türk lirası eğer değer kaybedecekse bu Mart ayında gerçekleşir. Joe Biden ve Avrupa Birliği ortaklaşa Türkiye'nin tutumunu, politikalarını değiştirmek için baskı yaparlar. Şu ana kadar sembolik olan yaptırımlar finans cephesine ve ticaret cephesine dökülür. O zaman Türk lirasında çok aşırı bir şok yaşarız. Bir de düşündüğüm gibi erken seçim kararı alınırsa Türk lirası yine bir çalkantı yaşar ve ondan sonra anketleri takip eder. Yok, inandığım gibi, düşündüğüm gibi değil, inandığım gibi. Çünkü ben Sayın Erdoğan'ın ne yapacağını bilemem. Ama 20 yıldır kendisinin idaresi altında yaşıyorum. Bir reaksiyon fonksiyonunu gördüm. Ve buradan da çıkarttığım, ekonomiyi düze çıkartamayacağını anlayınca IMF konusunda U dönüş yapacak ve IMF'yi çağıracak. IMF bir standby programıyla gelirse Türk lirasının hızla değer kazanmasını bekliyorum. Dolar TL 7'nin altına gidebilir.
Dolar bu sene kötü geçirecek diyorlar. Bu konuda da ayrıyeten bir video çekeceğim. Ben yılın ilk yarısı için buna katılıyorum ama IMF'nin gelmesi dolar gevşek olsa da, dolar güçlense de Türk lirasının hızla değer kazanmasına neden olacaktır. Bir kere aşırı boyutta sıcak para yağacak. Ama bu konuyu başka zaman konuşuruz. Çünkü ben tahminlerime geçmek istiyorum. Türkiye'de bir ödemeler dengesi krizi olur mu? Hayır, cari açık yüzünden olmaz. Çünkü dış ödemelerimiz az. Turizm bu sene geçen seneye nazaran daha iyi geçecek ama çok iyi geçeceğini yine düşünmüyorum. Türkiye'de bankalar ve şirketler hala vadesi gelen borçları kadar dış borç almıyorlar. Dolayısıyla bir miktar ödeme yapacağız. Ama dolarizasyonun herhalde, dolarizasyon geri çevrilir demiyorum. Dolarizasyonun herhalde artık sonlarına geldik. Yani daha fazla artmaz döviz mevduat diye düşünüyorum. Ve bunlara baktığımızda da Türkiye'de dövizin bitmesi anlamına gelen veyahut da Türkiye'de hazine veya özel şirketlerin dış borçlarını ödeyemeleri anlamına gelen bir ödemeler dengesi krizinin yaşanmayacağını düşünüyorum. Ha bir tek tabii ki bunun tersi ihtimal var. Dediğim gibi ABD ve AB ile ilişkiler çok kötüye gider. Ambargolar, işte ticari yasaklar, KATSA'da Türk şirketlerinin Amerika'dan finansman bulması yasaklanır filan. Bu gibi durumlarda yine 2018'deki Pastör Brunson krizi benzeri bir sorun yaşayabiliriz. İyi haber bu. Enflasyonda iyi haber veremiyorum. Sayın Naci Ağbal'ı çok cesur bir faiz artırım kararından dolayı tebrik ediyorum. Zaten ben hükümet kim olursa olsun, kime atarsa atasın bu insanlara geçmişlerine ve kişiliklerine bakmadan en az 6 ay kredi açılması taraftarıyım. Ancak ondan sonra eleştirmeye başlarım. Sayın Naci Ağbal'ı da şu anda eleştirecek bir şey bulamıyorum. 200 baz puan bu şartlar içinde yapılabilecek makul bir faiz arttırımıydı. Ancak bu yetmez. Sebepleri çok basit. Bir, şahsi görüşüm değil, uzmanların görüşüne bakıyorum. Bahar aylarına gelmeden enflasyon %15-16'ya çıkacak. O zaman Merkez Bankası'nın politika faizi olan %17 yetmez. Çünkü reel faiz yine sıfıra düşüyor. İkincisi, bu TÜİK başımızda olduğu sürece, veri yayınladığı sürece enflasyonu düşürmeniz çok güç olacak. Çünkü insanlar enflasyonun aslında 14 değil belki 20 olduğuna inanıyorlar. Bunu niçin enflasyonun düşmesine bir engel teşkil ettiğini soruyorsanız, çünkü elinde gücü olan malının ve hizmetinin fiyatını %20 arttırıyor veyahut da %20 daha fazla ücret istiyor. Doktorlar %20 zam yapıyor, sağlık sigortaları %20 zam yapıyor, avukat %20 zam yapıyor. Çünkü kafalardaki enflasyon o.
Ve yine bununla bağlantılı olarak tabii ki iç talep de faiz kararlarına yeteri kadar tepki vermiyor. Yani daralmıyor. Çünkü insanlar ulan faiz 17, enflasyon 20, finansal sisteme varlıklarımı sokacağım ama gider araba alırım, ev alırım diye düşünüyorlar. Bu en önemli nedenlerden birisi ve enflasyonun düşmesini etkiliyor. Bir de bir şey daha var. Bizde geriye doğru endeksleme diye bir yöntem var. Yani her sene işte vergiler, cezalar, maaşlar bir önceki senenin enflasyonuna göre ayarlanıyor. Dolayısıyla enflasyon katılaşıyor. Enflasyonu %5 olarak kabul edip insanlara ona göre zam verseniz enflasyonu yenmek çok daha kolay olur ama böyle bir şey yaparsanız Türkiye'de isyan çıkacağını hepimiz biliyoruz. İşte kredibilite yok konusu çok önemli. Eğer parasal otoritenin enflasyonu 5'e indireceğine insanları inandırabilsek o zaman %5 zamla yetinebiliriz. <coughs> Ve tabii en önemlisi enflasyonla devalüasyon birbirlerini besleyen bir kısır döngü haline geldiler. Enflasyon 15 olduğunda devalüasyon da 15 oluyor. O zaman bu sefer yeniden enflasyona vuruyor. Çünkü ithal mallar vasıtasıyla içerideki mal ve hizmetlerin fiyatı düşüyor. Türkiye'de enflasyonu bastırmak hakikaten ilk önce %10 sonra %5'e çekmek için ne kadar faiz lazım derseniz, faizden önce TÜİK'in baştan aşağı yeniden yapılandırması ve indeksleri nasıl derlediğine dair verileri bütün milletle paylaşması gerekir diyorum. Bu olmadan enflasyonla veyahut da herhangi bir ekonomik sorunla mücadelenin çok zor olduğunu düşünüyorum. Ama tamam, diyelim ki enflasyon 15'te zirve yaptı. Bu enflasyonu %5'e düşürmek için en az 5 puan üstüne politika faizi koyacaksınız. Yani %20'den açılacak politika faizi, %17'den değil. Ama o zaman da çok derin bir resesyona sebebiyet verirsiniz. İhtiyaç kredilerinde faiz %20'yi aştı. Kurumsal kredilerde 19'a dayandı. Bu şartlar altında bile ben pek çok işini kaybeden vatandaşın hepsine çok geçmiş olsun diyorum ve kapatmalardan dolayı ciro yapamayan şirketlerin de borçlarını ödeyemeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla enflasyonda tersini görmedikçe çok yüksek bir seyir devam edecek. Gelelim büyümeye. Arkadaşlar, büyüme gelecek sene Türkiye 4 büyüyecek, 5 büyüyecek, 6 büyüyecek, patlayacak, şahlanacak. Ben yani bunlara inanamıyorum. Çünkü ortada çok basit matematik hesaplar var. Dün TEPAV araştırmanın web sitesine girdim. Elimizdeki son veriye göre geniş kapsamlı işsizlik %22.
Bunlar en az bir 6 ay daha iş bulamayacaklar. Çünkü aşının faydası yaz aylarından önce görünmeyecek toplum üstünde. Halkın %22'sinin işsiz olduğu bir yerde nasıl tüketiyorsunuz? Tüketim yapmazsanız ne için üreteceksiniz? Bu birinci neden. Kalıcı ve uzun vadeli çift haneli işsizlik sorunumuz var. Halkın büyük kısmının tüketecek gücü yok. İkincisi, ihracatımız çok zorlanacak. Zaten net dış açık veriyoruz. İhracat bir artı kalem olarak gayri safi yurt içi hasılaya giriyor. O zorlanacak. Sebebi belli. Arap ambargosu var. Zımni veya açık. Avrupa bu yeni virüs mutantından sonra bir 2-3 ay daha kapalı kalacak ve siparişlerde daralma bekliyorum. Dolayısıyla onlar da Türk malı alamayacaklar. Bir kez daha aşıyla ilgili beklentimi söyleyeyim. Ben Çin aşısı gelse de olurum. Hiçbir endişem yok. Bir zarar vermeyeceğine eminim. Hangi aşı önüme konsa olurum. Hepinizin de olmasını isterim. Ama Amerika'nın en önde gelen salgın hastalıkları uzmanı Doktor Fauci'yi okudum. Bu sabah Yahoo'da değerli doktorumuz Uğur Şahin'in görüşleri açıklandı. Yani toplumun %70-80'i aşılanmadan toplumsal faydası yok aşının. <laughs> Ve şu anda da Türkiye'de çoğu semptom göstermeyen 8 milyon civarında vaka olmalı. Bu insanları aşılayacaksınız ya da karantinaya alacaksınız. Yılın ilk yarısını kaybettik. Dolayısıyla üretim de yapılamayacak, tüketim de yapılamayacak. Ama en önemli soruna geçiyorum. Büyümek için finansman lazım. Modern ekonomilerde hep böyledir. Büyümek nedir? Bir özel örneğe indirelim. Ben Atilla Yeşilada'yım. Portakal satıyorum. Günde 1000 tane portakal satıyorum ama çok korkunç bir portakal talebi var. Günde 5000 tane satmak istiyorum. Ne yapmam lazım? Önce gidip bankadan kredi alıp 5000 tane portakalı satın alıp depolamam gerekiyor. Bunu araba örneğine de teşmil edebilirsiniz. Cep telefonu örneğine de teşmil edebilirsiniz. Hele bir de cep telefonu gibi kendi fabrikamı kuracaksam ya da bu durumda olduğu gibi kendi portakal bahçemi kuracaksam o zaman daha uzun vadeli kredi almam lazım. Ama Türkiye'de böyle bir kaynak yok. İnsanlar tasarruf edemediği gibi bankaların elindeki mevduatı da tükettik geçen sene. Herkese kredi verdik. Şimdi o krediler dönmüyor. Bankaların 50 milyar dolar kadar tahsilatı çok zor kredisi olabilir. Bu yüzden de ben IMF'nin geleceğine inanıyorum. Parantez olarak bunu belirteyim. Dışarıdan da borçlanamıyorsunuz. Çünkü tamam şimdi maliyet düştü.
Ama sizin mesela bir %5 büyümek için 20-25 milyar dolar ek dış finansmana ihtiyacınız var. Bunu size verecek bir dünya yok ortada. Çünkü eskiden bu miktarlarda borç alabildiğimizde kredi notumuz 3B'ydi. Yani yatırım yapılabilir seviyedeydi. Şimdi bunun 4 basamak, 5 basamak altındayız. Ne kadar para, o kadar büyüme. Dolayısıyla büyüme %2 civarında kalır. Yani Türkiye'de nüfus işte %1'in biraz üstünde büyüyor. Buna göçmenleri de eklerseniz %2'ye varır herhalde. Kişi başı gelir maalesef artmayacak. Bankalar batar mı? Hayır. Bankaların batık kredileri var. Ama hala likitler ve sermaye yastıkları da gayet yüksek. Dolayısıyla bankalara paranızı emanet edebilirsiniz. Şirketler batar mı? Evet, çok sayıda şirket batacak. Yalnız Türkiye değil, bütün dünyada şirketlerin büyük kısmı iflas edecek. İki tür şirket iflas edecek. Bir, bu salgının getirdiği talep değişimi var. Yani bazı mesela turizm ve sivil havacılık birkaç sene daha eskisi kadar popüler olmayacak. Özellikle iş gezilerinin yerini Zoom aldı. Dolayısıyla bu sektörler asla eski haline dönemeyecek. Bu sektörlerin daralması gerekecek. İkincisi hizmet sektörü. Yani en basit örneği e-siparişe alıştık. Artık eskisi kadar bakkal, manav gezemeyeceğiz. Tabii bu da bir daralmaya sebebiyet verecek ve iflaslar ortaya çıkacak. Üçüncüsü Türkiye özelinde yazın çok ucuz faizden kredi alan, vergilerini öteleyen ama kışın kapanmalar başladığı için hiç ciro üretemeyen şirketler var, küçük işletmeler var. Bunlardan da çok sayıda batık olacağını düşünüyorum. İşsizlik iyiye gider mi? Evet, tabii ki gider. Türkiye %2 büyüse dahi istihdamın geri döndüğünü göreceğiz. Ama nereden bakarsanız bakın çift haneli istihdamın altına düşemeyeceğimizden eminim sevgili arkadaşlar. Ben 2021'i bundan sonra bir de dünya ekonomisiyle ilgili çekeceğim ve çok teşekkür ederim değerli hocam Profesör Savaş Akat'la olan videomu seyrettiğiniz ve çok nazik yorumlarınız için. Diğer uzmanlarla da görüşüyorum. Onlar tenezzül ederlerse kendilerinin de fikirlerini soracağım. Ama ben bir dünya ekonomisi videosu da çekeceğim. 2021'i bir geçiş yılı olarak niteliyorum. Bu sene salgından kurtulup normale döndüğümüz yıl olmayacak. Salgının sene sonuna doğru yavaş yavaş etkisini kaybettiği ve dünyanın yaralarını sardığı bir sene olacak. Türkiye'de bunların üzerine maalesef reform eksikliği ve demokrasiden uzaklaşma sorunlarımızı daha da ağırlaştırıyor ve biz dünya ortalamasının biraz daha altında performans göstereceğiz. Sevgili kardeşlerim, biraz önce Ankara'da trafik yoğunluğu olduğunu duydum. İnşallah şakadır ama anladığım kadarıyla herkes bir doktor raporu falan alıp sokaklarda geziyormuş. Yılbaşını dağ evlerinde, bağ evlerinde partilerle kutlayacak olanlar varmış. Arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Çok kaba bir tahminle Türkiye'de 8 milyon vaka var. Bunlar karantinada falan değil. Çoğu semptom taşımıyor. Gerçekten çok büyük risk alıyorsunuz sosyal mesafe kurallarını aksattığınızda. Ne olur kendi sağlığınız için biraz daha dayanın, evde kalın. FÖŞ hepinize teşekkür ediyor.